Herkese merhaba arkadaşlar. Akbük Sahil Emlak'tan Mehmet Sayan ben. Akbük merkezde 2+1 bitişik nizam bir villa tanıtmaya geldik. Villa demeyelim buna, ne diyelim?
400.
400 diyelim. Yok, ikiz diyelim ya. <laughs> İkiz. İki bahçeli olan, iki tarafın bahçesi olan bir yer burası arkadaşlar. Şöyle binayı şu şekilde bakalım. Bu gördüğünüz birinci kat, ikinci kat ve teras katı. Teras katta kapatanlar var. Birçoğu kapatmış, oda yapmış. Aslında gerek yok. Zaten evlerin için çok büyük, çok da ideal bir yer. Denize çok çok yakın. Denize 600 metre mesafede. Hemen pazarın hemen üstünde. Pazar yerimiz de çok çok yakın. Alışveriş merkezleri çok yakın. İki tane yeni AVM yapılıyor şurada. Oraya zaten yürüme mesafesinde. Daha önce buradan bir tane yer satmıştık değil mi? Bir tane yer satmıştık. Fiyatı da çok çok makul şu anda. Fiyatı ne diyoruz?
3 milyon 500 diyoruz.
3 milyon 500 bin liradan teklife de açığız. Bir pazarlığımız da var. Burada hemen içeri doğru girelim. Girdiğimizde bir tane geniş bir terasımız bizi karşılıyor. Küçük bir bahçe alanımız mevcut burada. Burası biraz dağınık olduğu için sizden özür diliyoruz. Baştan söyleyeyim. Sahibi 3 yıldır gelmiyor. 3 yıldır hiç burayı kullanmadı ve satmaya karar verdiler. Miras kaldığı için satmaya karar verdiler. O yüzden evin içi belki biraz dağınık olabilir. Affınıza sığınıyoruz. Ne dedik? Burada güzel küçük bir bahçe alanımız mevcut. Burada bir terasımız var. Şömine yani barbekümüz burada. Şu şeye bakar mısın? Bu köşe aynı şekilde böyle terası kapatmışlar. Odaya, salonu dahil etmişler. İsteyen o şekilde de yapabilir. Denize çok yakın, fiyatımız da gayet makul. Mutfak ayrı gibi yapmış. Böyle girdiğimizde işte eşyaları görüyorsunuz, üstü halen örtülü. İşte klima falan her şeyimiz var. Zaten eşyalı olduğu gibi duracak. Aslında bunlar hepsi ahşap malzeme, biliyor musun? Yani en kalitelisi bunlar. Bunlar şu anda zaten sıfırını almaya kalkarsan 1 milyon alamazsın ki. Gerçekten alamazsın. Mutfağımız aynı şekilde tamamıyla ahşaptan tasarlanmış. Güzel bir mutfak aslında. Birazcık bir dokunuş ister. Bir dokunuş yapıldıktan sonra burası çok çok güzel bir yer olur. Denize çok yakın bir yer. Fiyatımız da yani çok çok uygun. 1+1 şu anda 45 metrekare daireler olmuş size 3,5-4 milyon. Şu arka taraftan bakalım mı? Şurada bir ayrıca bir WC'miz var. Girişte bir WC'miz de var. Bir de girişi de ayrıca şuradan da girişimiz var. Burada kendine ait yine, yani sitenin ortasından geldiğin zaman şu bahçe alanı, değil mi Yunus? Şu bahçe alanı. Şu bahçe alanı yani nar ağacından şurası yine kendine ait olan bir yer burası. Herkes işte kendine küçük bir bahçe alanı olduğu için bakın şu yukarıdakiler mesela tamiratını yapmışlar.
Görüyorsun bak ne kadar büyütmüş. Burayı da kapatmış, terasa dahil etmiş. Bunu da yapabilirsiniz. Burayı bu tarafa doğru çekip terasa dahil edebilirsiniz. Bakın ne güzel yapmış komşularımız. O yüzden hani eski tip evleri biliyorsunuz. İlla ki bir dokunuş ister, bir masraf ister, bir tadilat ister. O yüzden yapmanız gerekebilir. Fiyatımız makul. 3 milyon 500'den pazarlığımız var. Şurada bir kiler vardı değil mi? Ona bakmadık. Ama şuradan açıyoruz. Oo, burası şey hazine ya. Çamaşır makinesinin yeri. İşte merdiven altını değerlendirmiş bu şekilde. O da güzel bir fikir. Buradan merdivenlerden yukarı doğru çıkalım. Dedik yani eşyalar dağınıktır. Kusura bakmayın, affınıza sığınıyoruz. O yüzden toz toprağı halen var. Odalar da ferah biliyor musun? Gayet kullanışlı. Burada bir oda var. Odanın bir kendine ait yine balkonu var şurada. Küçük de bir olsa bir balkonu mevcut. Denize yakınlığı da çok iyi. Denize çok çok yakın. 500-600 metre mesafede bir yer burası. Bir oda burada. Burası da diğer evlerde daha önce bir tane yer sattım. Tamiratını yapmıştı. Burayı odaya dahil etmişti. Kimisi burasını çamaşırhane yapıyor.
Çamaşır odası aynı.
Ya çamaşır odası yapıyor. O kesin size kalmış olan bir şey. Burada bir yatak odamız daha mevcut. Burada bir dokunuş tabii ki istiyor. Mecbur yani. Burada yine bir eski Alaturka bir banyomuz. Alaturka tipi bir banyomuz mevcut. Terasa doğru çıkalım. Basan korkuluklar bile ahşaptan. Bunlar şu anda kimse yapmıyor. Eski ustalar yapmıyor artık. Bitti. Terasa bakar mısın? Ne kadar güzel bir teras varmış burası. Kocaman bir teras. Burayı bak karşı taraf yapmış. Orayı kapatmış. Duvarla örmüş. Hatta bak şu örnek olarak zaten bu yapmış kendine. Bu da duvarını örmüş. Komşu ile tamamen bağlantısını kesmiş. Siz de bunu yapabilirsiniz. Burada bir mutfak alanı, yani bir lavabo, işte barbekü falan bir şey yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Hatta şurayı kırıp, hatta burayı kırıp boşa çıkarıp burayı komple güzelce bir teras salon havasında bir şey yapabilirsiniz. Tabii ki bunlar hepsi masraftır. O size kalmış olan bir şey. Ama fiyat çok uygun. Buradan denizi de görüyoruz. Denize 600 metre mesafede yakın değil mi? 600 metre mesafe yakın bir yer burası. Burada mesela kendine şömine yapmış, barbekü yapmış. Burada barbeküsünü işte mangalını, ızgarasını seven burada yapıyor. Burası kelepir fiyatlar arkadaşlar. Kaçırılmayacak fırsatlar kesinlikle. Bu tür yerler her zaman düşmüyor biliyorsunuz. O yüzden bu bir fırsattır. Kaçırmayın arkadaşlar. O telefon numaralarımız var orada. Oradan detaylı bilgiyi almak için kesinlikle bize ulaşın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.